Vali fındık toplatmamıştır ki de bilse ki yemeğinin ne şekil olduğunu.
Ya ben mesela e, fındığın açıklanmadan önce önce yemeği açıklanıyor. Şimdi bu burada bir korku var. Eğer bu sene fındık yüzün altına giderse zarar.
Bunun kırpması, e, gübresi, ilaçlaması.
Fazla da verecek. Otu da kırkacık. Gürbesini de attık. İla, ha, pardon, ilacını da vurduk. Zabattan şiye gittim, aldığım bir peynir elli beş lira. Ha bu kadar. Ya, beş yüz gram mı? iki yüz elli gram mı?
iki yüz elli gram.
Be, be, beyaz peynir aldım elli beş lira.
beş yüz lira.
Yanına da bir ekmek aldım.
En, en az yüzü geçmesi lazım değil mi?
Bahçe altını yapmak için iki buçuk milyar. Bir günlüğü.
Evet.
Bir günlüğü. İki buçuk milyar verdikten sonra sen ondan ne alacaksın? Fındığın kilosunu kaç lira yapacaksın? yüz lira yapsan gene kurtarmıyor.
Millete reklam amaçlı para da verdiler bu sigortacılar. Seneye daha çok zarar oldu.
Hey.
Kimseye bir şey vermediler.
Yüzü geçmesi lazım aslında doğru. Evet. Ya bir ekmek olmuş yedi buçuk lira. Bir on beş liralık yumurta kırk elli lira. E geçsin sen hesapla ne getireceksin evde, ne yiyeceksin? Adam iki çok çeşit fındığı için patosu getirecek de patosu onu üç beş fazla alacak da bin altı yüz verdikten sonra bir paket sigara parası kalmaz geriye.
Sevgili Kanal D M T V izleyicileri, fındık yemeği fiyatları açıklandı, patates fiyatları açıklandı, ot biçme ücretleri açıklandı. Peki fındık emekçilerinin yemeğleri ne kadar? Halk memnun mu? Fındık üreticileri memnun mu? Şimdi bunları fındık pazarından başlayarak konuşacağız. Düşük fındık fiyatını kabul ediyor musunuz?
Hayır, bir tek kaç lira fındık fiyatı açıklandı mı?
Şu an açıklamadı. Şu andaki fındık fiyatı altmış beş yetmiş lira arası.
Yani şu anki ekonomik duruma bakarsan, bir yıla bakarsan yüz yirmi beş yüz yirmi beş civarında olması gerekiyor. Çünkü bunun kırpması, gübresi, ilaçlaması vesaire, kurutması, yani harmana getirip hasılayana kadar bayağı bir emek geçiyor. Bunun için yani bu ekonomik şartlar
Ama yemeği beş yüz on liraya kadar açıklandı.
beş yüz on lira, ucuz altı yüz en az. Yani şu hayat pahalı.
As, Asgari ücret, asgari ücret farklı. Şu anda asgari ücrete baktığınızda dört yüz dört yüz elli lira gibi bir fiyat ortaya çıkıyor.
Ya asgari ücret şimdi sigorta var. dört gün e, ayda yani dört hafta var değil mi? dört haftada iki günde şey yaparsa altı gün mesela yirmi dört güne tabi. Ama sen bir ay boyunca çalıştın mı asgari, asgari ücretle bakarsak on beş on altı liraya geliyor sigortayla beraber. Fındık üreticisi sigortalı çalışmıyor ki. Yani günübirlik yani.
Şimdi işte sigorta yok. Ondan sonra e, tatil yok.
İşte onu diyorum yani o çalış.
beş yüz liraya geliyor zaten asgari ücretin yemeği.
Ya beş altı yüz lira olması lazım ama yani çalışan da hakkını vermesi lazım bu arada. Yani,
yani normalde devlet düşük açıkladı diyorsunuz. Değil mi? Yani valilik açıkladı bu fiyatı. Giresun Valiliği açıkladı. Ordu geçen hafta
ne için nasıl araştırıp da açıklıyorlar onu da tam emin.
Gübre fiyatlarına bakıyorlar. Fındık fiyatlarına bakıyorlar. Ondan sonra mazot yakıt fiyatlarına bakıyorlar. Ortalamaya.
Fındık fiyatı eğer e, üretici yani çiftçi yüz yirmi beş liraya fındığını bugün yüz on beş yüz yirmi liraya satarsa beş altı yüz lira gibi rakam normal yani iyi. altı yüz altı yüz elli ama fındığı yetmiş seksen liraya satarsa bugünkü şartlarda fındık üreticisi yani ben günübirlik Gündelikçiler için söylemiyorum. O zaman çok kötü yani üretici için. Çünkü e, bir ton fındık aşağı yukarı beş altı yüz kilosu gübresi, ayıklaması vesaire bunlara gidiyor.
Şimdi bu konuşma ya varmış diye bir şey yok yani, var yani.
Şimdi e, Tamam, şöyle devam edelim.
Fındık bahçesi görüyorsun burada.
E, yemiyeler açıklandı. Fındık yemiyeleri açıklandı. dört yüz altmış beş yüz on lira arası bir fiyat açıklandı.
Ne hangisi için yani e, yerel işçi mi?
Fındık Toplama, yerel,
yerel işçi mi dışarıdan gelen işçiler için?
Dışarıdan işçi falan diye ayırt etmediler bu dönem. Sadece dört yüz altmışta yemekli yemeksiz diye dört yüz altmışta.
Nasıl Ben internette okuduğuma göre e,
beş yüz on. Valiliğin açıkladığı fiyat bu. Giresun Valiliği.
O zaman valinin açıkladıysa şey için, dışarıdan gelen işçiler içindir bu.
beş yüz on liraya kadar çıktı.
Yani şey mi? Da, Günlük yemeği.
Fındık yemeği. Evet.
beş yüz lira mı?
Evet.
beş yüz lira fındık toplayacak mı yemeyeciler?
Yani vali, valilik öyle açıkladı.
Vali fındık toplatmamıştır ki de bilse ki yemeğinin ne şekil olduğunu.
Peki kaç para olmalı?
Vallahi bana göre çalışan adama göre yemeğe vermek lazım.
Sen ne diyorsun?
Şimdi şöyle bir şey, e, tamam açıklanıyor, hepsi açıklanıyor ama şimdi bir karşısını da görmemiz lazım. Yani gelirle gideri görmemiz lazım.
Ha, bir de fındık fiyatını açıklamalar.
Yani.
Peki valilik neye göre açıkladı o zaman bu fiyatı?
Ya bu ben her sene açıklanıyor da yani her sene neye açıklandığına göre onu da bilmiyoruz açıkçası yani. Bunu ben, istiyorum, Ben şunu istiyorum bak şimdi bu televizyon var diye bir şey konuşmanın şeyi yok.
Geçen sene iki yüz lira mıydı?
Ee, önce fındık açıklanması lazım. Biz şunu bir körüz. Ya her sene aynı körüz yani. Ya bu Giresun fındığı yani yani fındık esnası körüz ya. Ya ben mesela e, fındığın açıklanmadan önce önce yemeği açıklanıyor. Şimdi bu burada bir korku var. Burada korku şu. Acaba biz fındığımızı kaça e, mal edecek? Acaba kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz ya?
Maliyet korkusu.
Ya maliyet korkusu var. Ama e, ben e, istiyorum ki mesela önce fındık açıklansın, sonra yemeği açıklansın. Bizim tam tersine.
Şimdi rekolteler yüksek açıklanıyor. İşte mesela altı yüz bin ton fındık olacakken yedi yüz elli bin ton diyor.
Yok.
Fiyat otomatikman aşağı düşmüş oluyor.
Yok, ya, yüksek değil. Yani fındık yok. Açıkçası fazla fındık yok. Bak beklenen fındık rekolte şu anda beklenen fındık yok. Geçtiğimiz seneki fındık yok yani.
Peki.
Bende yüz dönüm arazi var. Yok şu anda.
Yükseklerde hiç yok.
Yani şu beklenen e, algı yanlış bir algı. Yanlış bir algı. E ben şunu istiyorum mesela. Bugünkü mesela şu anki durum fındık yüz liranın altında gösterilirse zarar.
Yani bu da otomatikman üç doların üstünde olması lazım.
Tabii ki yani bizim Giresun şu an Karadeniz bölgesi e, Giresun olarak yani Karadeniz genelde e, Rize'ye kadar e, fındıkla geçim sağlıyor. Samsun'dan bu taraf. Adapazarı saymıyorum yani. E, burada e, hayat fındıkla dönüyor. Her şey fındık dönüyor. E, şimdi ben hayvancılık yapıyorum ama hayvancılık da burada taşıma suyla değirmen dönmez. Zor. E, ekstra bir gelir bu. Yani burada kim hangi esnaf varsa hepsinin fındık bahçesi vardır. E, benim bahçem yok. Gidip yanlış.
Belki de konuşmamak için.
Ya o da olabilir. kimse, Ona kimse bir şey diyemez.
Öyle, o yüzden.
Herkesin konuşmasına saygı duymamız lazım. Herkesin görüşüne saygı duymamız lazım. Ya, ya ben şunu, ya fındık açıklansın sonra yemeği açıklansın. Yani biz e, fındık açıklamadan yemeği açıklaması doğru bir şey değil. Ya şu mesela bugün mesela e, bir işçinin şu anda gideri eğer bu şekilde ise bir işçinin maliyeti bize yedi yüz lira.
Yol Yemeği.
E, tabii ki diyoruz. Ben bunu her sene bunu ben on senedir bu işi yapıyorum. Fındık bahçem ben on senedir. Yani bunda yarısı kendimiz, yarısı da yarıcı olma şartıyla baba. Ee, bunun bir iki fındık olsa biri benim, birisi yer sahibinin. E, ben de bunda ekmek yiyeceğim. Ben iki senedir ekmek yiyorum fındıktan. iki senedir. Eğer bu sene fındık yüz lira altına giderse zarar. Cebimden, cebimden vereceğim.
Bunda on dört buçuk on beş bine bir şey söyledi buna.
Yani
Dökülme olayından bu rüzgarda. He, yüzde on beş.
Yüzde on beş şey verdiler Yani.
Yani.
Yani
Şimdi de bu öğrenmiş ki bunun yüzde onunu zaten ödemezlermiş. E tamam mı?
yüzde beşe yüzde beşine hiç ödemiyorlar.
Yüzde beşine düşürmüşler. Ona para ödemezlermiş zaten. Bu sigorta işi dedim, dolandırıcılık işi mi oldu dedim ben yani bunu diyorum.
Şimdi bununla beraber bunun ile beraber altı kök ocağı topladık. Bir sepet fındık vardı.
E vardı.
Bir sepet.
He, dökülmüş.
Oğlan kendi kırdı, baktı içi var mı filan.
Toplanacak gibi yerler.
Hepsine baktılar. Ama ne oldu? E vermezlermiş. Bu yani nasıl oluyor?
Ya da
e o zaman niye gelip bakıyorlar oraya?
Sigortayı yaptırmaya gerek yok ki. Niye yaptırıyorsun sigortayı?
Hayır, o zaman oraya gelip niye bakıyorlar?
ya öncelerden sigortalar bak bak bundan bir daha öncelere fındık yandığı zaman da sigortacılar geldi köylere, muhtar muhtar yanına iki kişi daha üç kişi köylerde her köyde bak.
Öyle değil mi? Sadece ben şeye vermiştim. E, rüzgara karşı işte sel afata ver, şey sekiz yüz yirmi beş lira vermiştim sigorta.
Bu sene bu fındık
Bunlar da yok.
millete reklam amaçlı para da verdiler bu sigortacılar. Seneye daha çok zarar oldu, kimseye bir şey vermediler.
Hey!
Var bu yani, bunu sen de duyardısın yani.
Yani
Şimdi e, şöyle asıl konumuza geri dönelim. Yemiyeler açıklandı dün. E, valilik bir e, alt taban açıkladı. E, ne düşünüyorsunuz yemiye?
ne açıklandı? Onu tam olarak
Maksimum beş yüz on liraya kadar açıklandı.
yani şimdi yatılı mı yoksa e, normal?
Yatılı yemekli olanlar beş yüz on lira. En yüksek beş yüz on olarak.
E sen de altı yüz lira. Normal gelen altı yüz.
Yani yerli işçinin altı yüz lira alacağını zannetmiyorum.
altı yüz elli.
En düşük altı yüz elli yedi yüz.
Şimdi bir adam günlük kaç kilo fındık toplarmış?
Ama bunu artık sizinle ben size soruyorum.
Yani o şimdi yemeğe girdiği zaman da kaç kilo fındık toplar bir insan?
Olmayan bahçeye koysan kaç tane, ne kadar fındık toplayacak?
Toplayacak oldu yirmi kilo fındık toplar en fazla toplarsa. Olmayan yerde. Olan yerde de ne toplar? kırk kilo, kırk beş kilo fındık toplar.
O zaman yarısını toplarken götürüyor bu adam.
Ha, yarısını götürüyor.
Yarısını götürüyor.
İşte o
Biz o zaman yarıcı almak daha mantıklı değil mi?
Ha?
ya, yarıya yarıya yarıya
Yarıcıya ver.
Ha, yarıcı o karlı.
yarıcı da bulamazsın ki.
Hayır abi.
Ama şimdi
O da yok.
Güzeli hiç toplamamak.
O da yok.
Hiç toplama. Ama milli servet diye geçiyor.
yok yok.
Yani nerede? Sahip çıkan var mı?
Yok.
Milli servet tamam dediğin doğru. Var mı sahip çıkan?
Şimdi yarıcılık olmuyor da üçte biri mal sahibinin, üçte ikisi yarıcı olanın.
Bir de şöyle bir şey. Ha şimdi bahçe, bahçe altını yapmak için iki buçuk milyar. Bir günlüğü.
Malzemeli iki buçuk lira. Evet.
Bir günlüğü. İki buçuk milyar verdikten sonra sen ondan ne alacaksın? Fındığın kilosunu kaç lira yapacaksın? yüz lira yapsan gene kurtarmıyor.
on dönüm yeri vardır. En az iki yemeği. Beş bin.
Geleceğim abi.
Ha ne?
Sana da geleceğim. Sana da geleceğim.
Bana gelme, bana gelme.
Sana da geleceğim.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Sen on dönüm yere iki, iki kişi kıramazsın.
Mesela yani. Kıramaz.
Kıracak olduğun üç dönümü kıramazsın. İki, iki buçuk dönüm yer kırarsın en fazla. Dört vermeye verirsin.
Peki
Dört, on.
Biz ona varana kadar, yemeğe çıkana kadar fındığın fiyatı
bin altı yüz lirada patos fiyatları açıklandı. Ona ne diyorsunuz?
Ne diyeceksin? Hiçbir şey demeye bir şey.
iki bin, o bin altı yüz değil iki bin lira olur kesin.
Yani.
Bizim buranın patozcuları yani bunu öyle değil de onu iki bin lira yaparlar, kesin yaparlar.
iki bin lira.
Yani burada e, biliyorum.
lira deniliyor. Olmaz abi. iki bin lira olur. Sen onu bırak.
iki bin lira, kesin iki bin lira.
O bin altı yüz açıklanmışsa iki bin kesin.
iki bin lira.
Onun ilerisi gerisi yok da. Onu şey yapmaya gerek yok.
Tabii tabii iki bin lira.
Çünkü bak
Patos parasını dedik. E, bin altı yüz açıklandı.
iki bin. iki binden aşağı olmaz bakarsın.
En az iki bin lira olur.
abi on beş litre mazot beş yüz liraydı. Bu dün akşamki zam gelmeden önce.
Dün akşam ne kadar zam?
Ee, bin üç yüz ya bir lira otuz sekiz kuruş.
Yani dün zammı konuşmuştuk aslında da dolmuş şoförleriyle. Tekrar zam geleceğini söylemişlerdi.
otuz dört, otuz dört buçuk oldu herhalde.
Ha işte otuz beş lira.
Ha o arada. otuz beş.
Ya yine zam olacağımış şu an.
Yani.
Evet.
Ben aslında var ya, ben sadece en en güzeli bu işin bir kere de yapsalar kırk lira olsun.
E,
Bunlardan önce bizim fındığımızın fiyatını açıklasın.
Ben ne diyeyim biliyor musun? Aslında biz eskiden mesela otuz kırk sene önceleri, elli seneler önceleri buraya başka dışarıdan memleketten hiçbir yövmeci gelmeden bu fındık işini bizim milletimiz burada hallediyordu.
Onlara varana kadar daha çok şey var.
Hep
nasıl hallediyordu ama? Ama nasıl hallediyordu?
öyle. Çoluğuyla çocuğuyla çalışarak, genciyle beraber, yaşlısıyla beraber fındığını topluyordu. Yani
iki bin beşe kadar bu şehirde, Giresun'da genç ve çocuk nüfus var. Çocuk nüfus, genç nüfus yevmiyelere arabayla giderdi. Köyde dolmuşlar vardı. Bugün köyde dolmuş yok. Herkes taksiyle gidip geliyor.
hep özel arabasıyla gidiyor. He, he.
Ya özel arabası olmayan da taksi tutup gidip geliyor.
Öyle.
Şimdi bu dönemde köyde yol e, çalışacak işçi bulması sıkıntı.
Bak ben dokuz yaşında küçük torunuma da denizin kıyısında.
Sebep ne? Sebep ne biliyor? İş beğenen yok. Bu da var.
Ama nereden geldi iş beğenmeme?
Bak şimdi ben köylü müyüm?
Evet.
Ben çarşıya geldim değil mi? Köyde ben barınabiliyorum istersen. Değil mi?
Evet.
Ama köyü beğenmiyorsun da. Bak köyde
Yok, ben ben şu anda fırsatım olsun köyde kalırım.
kalırsın da yani fırsatın olsa kalırsın.
Evet, toprağım olsun, şeyim olsun.
Senin gibi kaç kişi düşünüyor acaba?
Köy hayatı her zaman daha güzel.
Şimdi tamam, rahatlık var.
Çok.
Çocuğu nasıl mı okutacaksın?
He, okulun var köylerde.
Köyde okul yoksa servis götürüp getiriyor.
Götürüp getiriyor. Ama o çocuk bir köyden bir köye, çünkü kışın bir saat, bir buçuk saat evvel kalkıyor.
Evet, bir saat, bir buçuk saat evvel kalkıyor ama
He. Niye her köyde dört tane cami var da niye bir tane okul yok?
niye biz de biz de bir buçuk saat yol gidip geliyorduk. Şimdi bir yerlere gelebilmek için çabalıyoruz.
Dört tane cami var bir köyde, dört tane cami var ama
Rahatlık mı olması lazım? Evet, doğru.
Camiyi karıştırma.
bir tane okul yok.
Caminin cami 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 devlet yaptırmıyor.
Tabii burayı karıştırmıyor. Kim yaptırıyor?
Millet yaptırıyor.
Ha, millet, millet okul yaptırsın,
İyi gene bak.
O
Ya millet okul
okul da yaptırsın,
şimdi şöyle.
yaptırmaz ama cami yaptırır.
Okul olsa köyde, abim
okul da yaptırsın.
Okulda devlet yaptıracak.
doğru söylüyor. Okul olsa, olsa köyde bir canlılık olur.
Şimdi köyde köyde okul olması için sen önce e, torununu, yeğenini göndermeyeceksin.
Öğrenci olmaz.
Şimdi bugün benim köyümde okul var. Evet var, sapasağlam duruyor. Şu an açılsa açılabilir.
Hı hı.
Ama okuyacak öğrenci yok ki.
Yani.
Peki üç tane dört tane cami doldurmayan adam var mı köyde?
Beş kişiye şimdi
Madem öğrenci yok.
ben ona da karşıyım. Ben ona da karşıyım.
Şimdi oldu bak.
Ben ona da karşıyım. Yani bir mahallede yüz nüfus var. yüz nüfusta dört tane cami var.
Şuradaki, şurada batlama sadece şurada.
yirmi beş kişi, yirmi beşer kişi düşüyor. Ona da
Sen bir şey soracağım. Sen camiye gidilmesinden rahatsız mı oluyorsun?
Şurada. Bunun için demedim. Bunun için demedim.
onun için demiyor.
Sen lafı yanlış yok.
Ya onun niye ilgisi var abi? Sen niye yanlış?
Sen lafı
Yok
Yok yok
yanlış anladın. Bir dakika.
canım, bununla alakası yok.
bak şimdi zaten zaten bak camilerin yüzde seksenini devlet değil
Camiyle ne alakası?
Ya cami de olsun
Halk yaptırıyor
millet yapar.
Osman Aga.
canım, halk yaptırıyor.
Osman Aga.
Ya halk yapar.
Evet.
Şimdi devlet yaptırmıyor.
Osman Aga cami de olsun okul da olsun.
Halk istiyorsa yapar yani.
Ama müftü almasa almaz.
Evet.
Der ki
Almaz.
Aynen.
camiye başlamayın kardeşim. Ben buraya imam atatmam.
Ha işte o farklı.
O müftü de bitiyor.
O farklı.
Onu müftü yapacak.
Ona ona bir ona itiraz yok.
Diyecek ki ben buraya imam atatmam. Boşuna cami yapmadım. İki adım aşağıda cami var.
Ha o doğru. Doğru. Buna buna itiraz yok.
Doğru doğru.
Onda doğru.
Evet.
Yani yüz kişilik köyde e, dört tane cami yirmi beşer kişi düşüyor da imam tek başına namaz kılıyorsa ya da yanında bir tane kocaman da namaz kılıyorsa o camiye bizim ihtiyacımız yok.
Bunda haklısın. Yok.
Biz
O yanlış.
Öyle rağmen ben de onu demek
din düşmanı değiliz.
O yanlış.
istiyorum. Ya bak
Zaten ben imamlara soruyorum bazısı.
Abi
Bir köy, cami değil, köyde değil bir tane olması lazım.
güzel konuya temas ettin. Şimdi cuma günleri dolup taşıyor değil mi?
Millet bir araya gelip beraber.
Var mı sabah namazında, öğlen namazında, ilkindi namazında?
Yo, şöyle yapalım. Cuma günü köy camilerini gezelim.
Ya bravo.
Bak Cuma günü köy mübarek gün.
Şeyden çıktı da yani. Yok yani o, o farklı bir olay. Onu biz seninle sabaha kadar tartışsak.
Aynen öyle.
Ana.
Orada orada
Neyse e, ko
Bizim köyde
yanlışlık var.
konu
Doğru
dediği gibi
ko
yani orada
dört
konu konuyu açıyor.
orada
tane dört tane kadrolu imam var. Keşap'ın Güneyköy'ü burada bak sahilde. Dört kadrolu imam var. Bunu köyümüzde görüyorum yani onun için. Yani onu ben de yani yani öyle ya.
yirmi beşer liradan yüz lira.
Ya parası önemli değil. Parası önemli.
Niye değil kardeşim?
Şimdi şöyle.
Memleketin ekonomik durumu da kötü.
cemaatin olması önemli.
Memleketin e, belediye başkanı çok affedersin tuvalete bile arabayla gidiyorsa imamın aldığı maaş çok değil.
Önemli olan namaz
Kimse kusura bakmasın.
Değil değil.
Heh.
Sabah namazına kalkıyorsa adam bilmem ne yapıyorsa sen şey yapıyorsa o.
O ama imam gidip de kasetten çalıyorsa şeyden merkezi sisteme bağlayıp da çalıyorsa o da ona helal değil. E, fındık yemeğleri açıklandı dün.
Açıklandı mı?
E, evet.
Ben yemeyeceğim anlıyorum.
beş yüz on lira gibi bir fiyat açıklandı. Sizce doğru mu? Yanlış mı? Eksik mi?
Ya fındık kaç lira verecek?
Daha onu açıklamadılar. Motorcu yemeğleri, patoz yemeğleri, onların hepsi. Şimdi valiliğin açıkladığı fiyat bin altı yüz lira. Sizce patozcular bin altı yüz liraya gelir mi?
Gelmez. Hiç gelmedi. Bu, bu sene gelse.
Değil mi? Ee, peki yemeğe sizce doğru mu?
Yanlış abi. Ben akşama kadar ne kadar fındık toplayacak bu adam?
Akşama kadar.
Ben yemeyeceğim anlıyorum ama yemeyeceği alan vatandaş ne yapacak? Topladığını alsa belki yine kurtarmaz dayı. beş yüz on lira. Bir şey diyemem. Parası olan olmazsa toplamaz. Ben,
Aynen. Kendi, kendi toplasın.
ee, kendi toplayacak. Yapacak bir şey yok.
Teşekkürler. Var mı abi bahçe?
Bahçede ben kendim topladım arkadaş gibi.
Peki yemeğe fiyatları hakkında ne düşünüyorsun?
Niye? Patoz asırı çıkmış. bin altı yüz elli her araba veremez. Bu sene zaten fındık yok. Adam iki çok çeşit fındığı için patozu getirecek de patozu onu üç beş fazla alacak da bin altı yüz verdikten sonra bir paket sigara parası kalmaz geriye. Hep patozcu alır, yemeyeci alır, biraz gübreciye verirsin. Cepte bir şey yok yine yol tutup gidersin bu sene. Bana göre öyle. Ben gittim hani bahçeye baktım. Yani solayabilirsin ha. O şekilde fındık var bahçede. Bunda kime ne kalacak? Bir şey kalmaz. Kimse.
Peki fındık kaç para olmalı?
Ya fındık zaten kendini kurtarması lazım.
Fiyat?
Fiyat yetmiş seksen olsun niye?
Abi yüzü, yüzü yüzden aşağı diyen olmadı. Sen insaflı çıktın.
Yüzde olsun. Bir ekmek olmuş yedi buçuk lira. Dört nüfusu bir aile dört ekmek.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Fındık geçen sene be, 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 elli lira.
kırk sekiz lira.
Buna kaç verecek? Yüzde yüz vermeyecek. Yüzde elli verse altmış beş yetmiş lira olacak. Olacağı
Kurtarıyor mu peki?
Kurtarmıyor. Ne yapacak? Neyi kurtardı da bu zamana kadar de, vatandaş?
Peki kaç para verirse sen dersin ki devlet gerçekten fındığın hakkını verdi dersin.
De, de, devletin adını etmeyin ya.
Yok yani fındığın hakkı kaç para öyle soralım o zaman.
Ne diyeyim? Üretici, hangi üreticinin karnı doyuyor da?
Tamam yani karnı doyması için fındığın hakkı kaç para şu an?
En, en, en az yüzü geçmesi lazım değil mi?
Peki teşekkürler. Kaç para?
Yüzü geçmesi lazım arkasında doğru. Ya bir ekmek olmuş yedi buçuk lira. Bir on beş liralık yumurta kırk elli lira. E geçsin sen hesapla ne getireceksin evde ne yiyeceksin?
Bir kilo fındığıyla bir koli yumurta alamıyorsun.
Ha alamıyorsun. Ona göre hesabın yap ortada ne var?
Bir kilo zeytin iki yüz lira. Bir kilo zeytin iki yüz lira.
Evet haklısın. Haklısın abicim.
Yani ama haklı kime ne?
Haklığımızdan kaldık başka bir şey yok.
İşte şimdi insanlarımızın çoğu konuşmuyor. Bizim amacımız bunu konuşun ki, konuşsunlar ki birileri gördüğü zaman tepki var olduğunu bilsinler. Biz tepki vermedikçe, sustukça, kabullendikçe birileri diyor ki ya vatandaş halinden memnun de.
Kabullenmek zorundayız. Biz yapacağımız bir şey yok.
Nerelisin?
Oluyor, Giresunluyum.
Merkezden mi?
Çalışköy'ü.
Çalış'tan.
Cumhuriyet Mahallesi.
Ha. Ee, şimdi dört ton fındık oluyor. Ee, yarı mı kendin mi? Bahçe.
Kendimim.
Peki e, motorcu kaç gün çalışıyor?
Motorcuyu ben kendim biçiyorum.
Peki motorcu olarak çalışsan kaç günde biçersin?
Ben mi?
He.
Üç günde biçiyorum abi.
Üç günde bin altı yüz, üç bin iki yüz, dört bin sekiz yüz lira, beş bin lira.
Evet.
beş bin gitti.
De. Para gitti.
Gübre kaç paralık gübre attın?
He? Vallahi on beş liralık gübre attım.
on beş liralık gübre attın. Ama bu kaç ay önce?
Nisan'da, Evet.
Nisan'da mı attım?
Nisan'da. dört ay beş ay geçti. Bugün gübre, aynı gübreyi almaya kalksan kaç para?
Aynı gübreyi almaya kalksan zam geldi mi acaba? Dolardan zam gidiyor da.
Dolara zam geldiyse gübreye.
Vallahi altı yüz sekiz yüz.
Bilmiyorum kaç aldıydın?
He? dört yüz aldıydım.
dört yüze altı yüz altı yüz elli vardır gene.
He. Var.
O zaman yirmiyi geçti.
Ben şimdi fındığı toplayacağım. Efendime önce bak.
Yemeğe kaç kişi alacaksın?
yedi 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 on dört kişi alacağım.
İki günde bitiyor mu bahçe?
B- bitiyor.
on dört kişilik iki günde.
Hızlı, hızlı ben mecilerim seri. Hızlı.
Ama sen de varsın. Sizin aile de var değil mi?
Yok.
Sadece yemiyor.
Gitmiyor. Sadece fındık yemiyor. Aileyi bahçeye topmuyorum.
on dört kişi.
on dört kişi, yedi yedi on dört kişi.
Tamam on dört. iki gün yemeğe beş yüz on açıklandı. Sen kaç para vereceksin?
He? altı yüz.
altı yüze çalışacak mı?
Tabii altı yüz ye, yemeğe, yemeğe var.
Ha, patat parası da var.
Onu söyleyeceğim.
Yemeğe var, on çayı var, dört çayı var. Akşam yemeği var. Daha neyse altı yüz lira yemeğe vereceğim.
Sigortası da var.
Sigorta yok.
A, sigortasız işçi çalışmak şey yasak.
Yok. Nerede? Yani,
Mevsimlik sigorta yaptıracağım.
sigorta yok.
Günlük sigorta. Sigortacıya gideceğim, benim işçilerime diyeceğim günlük sigorta yap.
Öyle bir dünya yok.
yüzer liradan e, bin dört yüz lirada devlete değil sigortacıya verecek.
Devlete para verecek biz. Veremem abi. Bunun
Pa patoz da var. Dur daha dur.
Bak şimdi
O gelecek, oraya da gelecek. Yemeğe kaç para yaptı? on dört yemeğe beş yüz olsa yedi, sekiz, dokuz milyar.
dokuz milyar.
E ne oldu? yirmi, yirmi dokuz, beş de oradan otuz dört milyar.
otuz dört milyar gitti.
otuz dört bin lira gitti. Şimdi geldik patoza.
Gelelim patoza.
Kaç saat çalışacak?
Kaç saat çalışır?
dört saat.
beş ton fındık bir saatte bir ton alsa beş.
iki bin lira olsa
Rolantiyi alır. dokuz saat çeker.
tamam. Yani yedi saat diyelim.
yedi saat diyelim buna biz.
iki bin lira olsa on dört bin lira da oradan geldi.
iki bin lira olsa ne yapar? on dört bin lira.
kırk sekiz bin lira, elli bin lira.
elli bin lira gitti daha.
Yeme, dur daha yeme, işçinin yemeği meme nerede?
Daha şeye girmedik.
İşçinin yemeği, masrafı, şuyu buyu altmış bin lira gitti.
altmış bin lira gitti.
Bir de nakliye vereceğim.
Her dediğin gibi bir de nakliye verecek.
Ne oldu?
Nakliye vermeyecek. Nakliyeyi şöyle e, fındığı gelip fındıkçı kapıdan alıyor.
Alıyor.
Alıyor, alıyor, gidiyor.
Tamam. altmış bin lira gitti.
Bunu vermeyelim gel.
Tamam, sana ne kaldı? Bir şey kalmadı ki.
Kalacak ya.
altmış bin lira gitti.
Kalacak şimdi ne olacak? altmış.
Peki fındık kaç para açıklanacak?
Abi seksen seksen beş civarı olsun. Daha iyisi olmaz.
seksen seksen beş o. E seksen lira kurtaracak mı seni?
Kurtarır baba.
üç ton fındık. üç sekizin yirmi dört.
Olsun, kurtarır baba ya. üç tonu zaten buraya gider.
Ee,
üç tona bak.
yarı yarıya gitti.
Geçsin baba ya. Fazla da verecek. Otu da kırkacık. Gürbesini de attık. İla ha, pardon, ilacını da vurduk.
Ha, ilaç da var.
İlaç da var. Bak ilacın hesabını da yapmadık.
Yarıdan fazlası gitti.
Yarıdan çoğu gitti. El ele başta kaldı. Söyle Haccal'a. O zaman Haccal'a selam söyleyeceksin değil mi? Ne zaman söyleyeceğim bunları?
Vallahi
Yok. Yine Tayyip Baba ne yapıyor?
ne yapıyor?
Tayyip Baba bu seksen beşi versin. Yine yaşasın.
seksen beş az değil mi ama ya?
İyi iyi iyi. Canım hep böyle hep böyle alacak canım. Bana göre yüz olsun da.
Yani şimdi geçen sene kaç dolardı fındık?
Yalan olmasın.
üç dolar falan.
Yani en son altmış beşe kadar çıktı.
Yok, geçen sene üç dolar falan da.
elli üç lira mıydı? Yalan olmasın öyle bir şey.
elli, randımanına göre elli ikiden başlıyordu. Ee, şimdi bu sene üç dolar olsa doksan lira para yapar.
doksan lira para yap. Yet.
Ee, ama muhalefet dört dolar diyor.
He?
Fındığın hakkı dört dolar diyor.
dört dolar verirken kaç?
yüz yirmi lira.
Çok değil mi ya?
Yani ben şahs olarak düş, şu an hesap yaptığımıza göre yüz liranın altına düşmemesi lazım.
Tamam düşmesin de şimdi ne verirse razı olacak ona biz. Şimdi biz karşı gelemedik ki ona.
Tamam, e şimdi elli lira verse razı olacağım.
Ya o kadar değil. Ha o zaman ne olacak? Ha elli lira da versin. Bak elli lira versin ama e, yemeğe yüz lira olsun.
He?
E, yemeği bulamayacaksın. Adam altı yüzden yedi yüzden aşağı çalışmayacak.
Hayır, o zaman ne olacak ki? O zaman yapacak ha. yüz lira, yüz lira yemeğe. Günlük akşama da sabah sekiz akşam altıya kadar fındık toplayacak yüz liradan.
Toplamaz ki. Sen toplar mısın?
O zaman fındık ya, toplarım tabii.
Sen toplar mısın? yüz liraya.
Niye toplamayayım ki?
Tamam ben sana... E,
O da değil, o zaman düşecek ama piyasa da düşecek. Bir teneke yağ yüz liradan on beşe düşecek. yirmi liraya düşecek ya da değil mi? Bir kalıp peynir yüz liradan yirmi liraya düşecek. O zaman ne olacak? yüz liraya da iyi. elli liraya da iyi fındık. kırk beşe de iyi o zaman.
Sen evvel
enflasyon düşmeden olmayacak.
Ha, enflasyonu da düşürecek ama yüz lira. O zaman eskiden böyle değil miydi? De, değil miydi eskiden?
E, öyleydi.
on beş liraya fındık veriyorduk. yirmi liraya imece fındık topluyordu. Doğru mu?
Doğru.
E, o zaman o dereceyi de çekecek. Şimdi he, bunu öyle yaparsak, bak bunu öyle yaparsak enflasyon da düşer. O zaman sen aldığın yüz lira sana market eksiği görür.
Ama görmüyor.
Ben Zabat'tan,
Ben bir kahvaltılık alıyorum, bir buçuk lira gidiyor sabah.
bir dakika dinle. Zabat'tan şiye gittim, aldığım bir peynir elli beş lira. Ha bu kadar. Ya, beş yüz gram mı? iki yüz elli gram mı?
iki yüz elli gram.
Be, be, beyaz peynir aldım elli beş lira.
beş yüz gram.
Yanına da bir ekmek aldım.
on
elli beş, yedi buçuk lira ne yapar?
lira. altmış iki buçuk.
altmış iki buçuk lira verdim. Sadece peynirli ekmeğe, bir ekmeğe.
Daha gerisini konuşmaya gerek yok o zaman.
Var mı?
Yok.
Antrenörde var mı bu işin?
Teşekkürler.
Yok. Ben teşekkür ederim.